İyi günler arkadaşlar. Çorum Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan 2019 LGS İngilizce soru analizine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2019'da sorulmuş 3. sorumuzu analiz edeceğiz. Herhangi bir soru kökü verilmediği için bize verilen yönergeyi okuyarak başlıyoruz. Fill in the blank according to the table below. Aşağıdaki tabloya göre boşluğu doldurun. Tablomuzun başlığına bakalım. Amanda's exams. Amanda'nın sınavları. Subject, ders. Day, gün. Yani chemistry, kimya dersinin sınavı Monday, pazartesi günüymüş gibi düşünebiliriz. Dersler ve günler iki tane ayrı kolonda verilmiş. Subject, lesson, class aslında üçü de ders anlamına gelen eş anlamlı kelimeler. Subject aynı zamanda konu anlamına geliyor. Class aynı zamanda sınıf anlamına da geliyor. Bunun dışında size vermek istediğim ilk ifade, bilinmesi gereken ilk ifade have X exam, yani X sınavını olmak. Ama take X exam ya da sit X exam, sit for X exam dediğimizde X sınavına girmek anlamına geliyor. Mesela you will take LGS exam soon, yakında LGS sınavına gireceksin anlamına geliyor. Onu da hatırlatmak istedim. Burada verilen 4 şıktan 3'ü yanlış, biri doğru. Doğru olan şıkkı tablo okuma becerimize göre bulmamız gerekiyor. Ama öncesinde bir şeyden bahsetmek istiyorum. After ya da before'lu cümlelerin çevirilerine dikkat edeceğiz. Neden? Çevirileri bu cümlelere bağlı olan ifadelerden başlayacağız. Mesela I go to bed after I brush my teeth cümlesini çevirirken dişlerimi fırçaladıktan sonra yatarım şeklinde çeviriyoruz. Ya da before I go to bed I brush my teeth. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım. Gördüğümüz gibi after ve before'lu olan cümlelerde yapmamız gereken şey bu bağlaçlardan çeviriye başlamak. İlk şıkkımıza bakalım. Amanda has the chemistry exam after she has the English exam. İngilizce sınavını olduktan sonra kimya sınavını oluyor. Dolayısıyla baktığımızda İngilizce sınavını olduktan sonra herhangi bir sınav olmadığı için A şıkkını eleyebiliriz. Amanda has the history and physics exams on the same day. Aynı günde fizik ve tarih dersinin sınavını oluyor. On the same day aynı gün anlamına geliyor. Ama bakıyoruz her güne bir tane sınav verildiği için bu da yanlış.
C şıkkına bakalım. Physics exam, yani Amanda has the physics exam 2 days after the chemistry exam. Kimya sınavını olduktan 2 gün sonra fizik sınavını oluyor. Gördüğümüz gibi pazartesi kimya sınavını olmuş. Çarşamba da fizik sınavını. 1, 2, ikinci gün. Doğru cevabımız C şıkkı. Yine de D şıkkına da bakalım. Amanda has the English exam before she has the history exam. Tarih sınavını olmadan önce İngilizce sınavını oluyor diyor. Tarih sınavını olmadan önce kimya sınavını olduğu için bu da hatalı. Dediğim gibi after ve before bağlaçlarının olduğu şıklarda mutlaka bu bağlaçlara bağlı olan cümlelerden çeviriye başlarsak doğru bir iş yapmış oluruz. Umarım faydalı olmuştur. Hoşçakalın.